Toplam hasılat ve talebin fiyat esnekliği ilişkisini kurgulamaya çalışacağız beraber. Şimdi burada şunu şuna karar vermemiz lazım öncelikle. Bir satıcı fiyatı arttırırsa mı azaltırsa mı daha çok hasılat elde eder? Mala göre tabii ki değişiyor buradaki durum. Şöyle galiba biraz da olsa becerebildim. Şimdi burada toplam hasılatımız var. Burada miktar var. Bu grafik çok hayat kurtarıyor. Özellikle piyasalarda, tekelde de kullanıyoruz bunu. Dolayısıyla bunu iyi bilmenizi rica ediyorum sizden. Hop şöyle biraz daha belki güzel olur. Şimdi bu tam orta noktası bizim için önemli. Tam orta noktada talep esnekliği bir. Bu talep esnekliğinin bir olması aynı zamanda, beğenmedim bunu. Aynı zamanda hasılatın da maksimum olması demek. Asla çizemiyorum. Şuranın toplam hasılatın maksimum olması demek. İlk bunu bileceğiz. İkincisi, ilişkiyi nasıl kurgulayacağımıza tekrar bakalım. Sonra bunu başka şekilde de ispatlayacağız. Varsayalım ki şu kısımda, şu kısımda bu iki nokta önemli. Esneklik kaçtır? Onu bulalım. Burada esneklik kaç işaretlediğim bölgede? Birden büyük mü, birden küçük mü? Birden büyük. Neden birden büyük? Bakın buradan bir tane e, talep eğrisi çekersek bu yatay eksene paralel talep eğrisinin esnekliği sonsuz oluyor. Dolayısıyla buranın, bunu ayrıca şöyle çizeyim. Buranın yukarı geldikçe, yani birden yukarı doğru çıktıkça talep esnekliği sonsuza yaklaşıyorsunuz demektir. Dolayısıyla şu kısımda talep esnekliği birden büyük. Aynı mantıkla şuradan bir tane minnak bir eğri çekersem, bakın burada da sıfır esnekliğe yaklaştığınız için bu bölgede de esneklik sıfır ile bir arasında, yani inelastik durum söz konusu. O zaman şunu da görmüş oluyoruz değil mi? Enflasyon arttıkça esneklik artıyor mu, azalıyor mu? Artıyor. Yani yüksek fiyatta esneklik daha da yüksek olur. Bunu da unutmamanızı rica ediyorum sizden. Burada fiyatı düşüreyim. Ne olacak düşürünce ona bakalım beraber. Şurası miktarın arttığı. Bakın fiyat düşünce miktar arttı. Bu da talep kanunu gerekçesiyle. Şöyle aşağı doğru gelirsek şurada da miktarın arttığını göreceğiz. Şuradan şuraya geçtiğimizde hasılat arttı. Bunu da görebileceğiz. Bakalım şimdi ne oldu yani burada? Fiyat ile miktarı yazdım. Zaten buradaki ilişki ters yönlü olmak zorunda talep kanunu nedeniyle. Toplam hasılat ilişkisine bakalım. Düştü, arttı. O zaman fiyatlı toplam hasılat ters yönlü. Miktar arttı, hasılat arttı. O zaman miktarla hasılat aynı yönlü çalışıyor.
Bakın şimdi bir de bu maviyle işaretlediğim kısma gidelim. Burada fiyatları düşürelim. Hasılatı işaretledim. Miktar üç olsun, fark etmez. Şöyle indireyim. Şimdi bakalım yine burada fiyatla miktar ters yönlü. Onda zaten bir şey değişmez. Talep kanunu geçerli oldukça. Bizim için miktar ve fiyatın toplam hasılatla ilişkisi önemli. Onu kontrol edelim. Fiyat düştü, miktar arttı. Güzel. Hasılat düştü. O zaman bu sefer e, fiyatla hasılat aynı yönlü, miktarla hasılat ters yönlü çalıştı gibi geliyor bana. Doğru mu? O zaman bunu neden böyle olduğunu başka bir yoldan size göstereyim. Bakın şimdi. Eğer talep esnekliği birden büyük ise böyle bir durumda fiyattaki değişim miktarı kendisinden daha fazla değiştirir. Yani değişimin büyük olduğu yer miktardır. Buradan hareketle toplam hasılat eşittir fiyat çarpı miktar olduğundan ve miktar büyük olduğundan miktarla hasılat aynı, fiyatla hasılat ters yönlü çalışır. Şimdi tam tersi yerden gideyim. Talep esnekliğinin sıfır ile bir arasında olduğu bölgeden baş gidelim şimdi. Bu ne demek? Fiyattaki değişimin miktarı kendisinden daha az değiştirmesi demek. Bu durumda büyük olan kim? Fiyat. Bakın bu sefer toplam hasılat eşittir fiyat çarpı miktarda fiyat hasılat ilişkisi aynı iken miktar hasılat ilişkisi ters yönlü. Son kısmı da yapalım. Talep esnekliğinin bire eşit olduğu yer. Bu ne demek? Fiyattaki değişimin miktardaki değişime eşit olduğu nokta. Bu sefer kim büyük? Hiçbiri. Dolayısıyla fiyat çarpı miktardan oluşan toplam hasılat burada hem sabit hem de maksimumdur. Bu da sınav sorusudur. Demek ki hasılat ilişkisi kurarken fiyatın artıp azalması esneklikle e, ilişkili olacak. Yani bazı yerlerde fiyatın düşmesi hasılatı arttırırken, mesela burada olduğu gibi, bazı yerlerde fiyatın artması hasılatı arttıran şey unsur oluyor. Problem var mı? Yok.